Selamünaleyküm kardeşlerim. Artı 100 like'a geçmeyi unutmazsak sevinirim yarın video için. Sıralı moddayım. Bakalım, umarım güzel bir el olur. Oyun uzarsa tabi sıkıntı yaratacak pikler var karşıda. Cecilion, Akai, Flanfurt, Valentina. Videoyu başlattım mı diye bakayım da bazen sıkıntı doğabiliyor. Unutuyorum ya bazen, şuradan başlatıyorum ondan sonra. Ya çoğu el video çektiğim için yine başlattım herhalde diye gidiyor işte. Gidelim blue buff'ımıza şöyle.
Ez ve geç. Minyonlar doldu.
Karşı ormana basarız ondan sonra yine her zamanki gibi. Mystic 2'de şu an bu hesap. Yan hesabım zaten, bilmeyenler için tekrar söyleyeyim.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
420 puanla mı ne herhalde? Tamam güzel, red buff'larına doğru giderim.
Mükemmel olmanın antrenman yapmaktan geçer.
Bizimkiler de savaşa başladılar hemen zaten koridorlarda. Bekleyin bakalım, ben de katılacağım sizlere. Gel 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 çime.
Havada süzülme hissi. Ha, ne harika ama.
Şimdi burayı sessiz sakin alıp ondan sonra Xborg'a bir deneme yaparız diye düşünüyorum. Bekle orada beni.
Ne pahasına olursa olsun.
Dur. Canı çok az yalnız. Şuradan milyona da sürteceğiz mecbur ama. Oo güzel. <laughs> Tamam o ilk kanı maalesef bize saymadı. Tankladı bizim sağ olsun.
Biz
Şöyle kendi redime doğru da gideyim. Aa dur dur, enerji harcama harcama, bir dakika bir dakika, burada olabilirler. Evet dediğim gibi bak, gördün mü? Gel yavrum gel. Red'i alamadık ama seni alırız. Seni de keseriz. Güzel. Vallahi dediğim gibi burada olabilirler dedim. Çünkü orayı çok hızlı hallettik. Onlar da hantal hantal midde oyalandılar. Anca benim red buff'ıma gittiler. Ve orada çıktılar. Geliyorum tekrar. Leslie'ye. Şu taraftan geleceğim.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
Bekle.
Dur.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Girsene içeriye, niye girmedin? Geri kaçmadı. <laughs> Geri kaçar diye düşündüm, kaçmadı.
Dikkat edin. O düşman dünyaya doğru.
Tamam güzel, oyun başı 2 kill'imizi aldık. 2 tane de asistimiz var. Gayet iyi. 4 kill'de de katkımız var.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Kaplumbağayı falan alırız az sonra.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Oraya maalesef ben gelemem şu an. Üste de aşırı derecede gank atamayacağım gelip gelip sürekli. Çünkü Akai çok üstte bulunuyor ve ultisiyle beni tamamen kilitliyor. Dur. Şöyle güzel. Şöyle de şunu alayım. Tamam benim enerjim bitti. Düz vuruş harici hiçbir şey yapamam şu an. O yüzden çıkmak zorundayım.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Tamam siz halledersiniz orayı. Güzel.
Yetersiz mana.
Vallahi güzel oldu. Şöyle de atıyorum ama bu arada şu sonuncuyu yanlış tıkladım.
Yetersiz mana.
Lord'a saldırı tıklayacaktım. En sonkinde yine <laughs> yetersiz manayı tıkladık. Yetersiz mana, yetersiz mana.
Lord'a sal. Ulti hazır.
Hah, gördün mü bak. Bundan korkuyordum işte. Ya zaten bu duvara sıkıştırınca pençenizi kilitliyor sizin tamamen. Atamıyorsunuz yani. Boş ver, bırakıyorum orayı. Hadi yallah. Hak ettim bunu. Vallahi hak ettin.
Geri çekil.
Ölmezsin sen. Çıkarsın oradan.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak.
Güzel. Gideyim red'e. Akai şimdi dediğim gibi kilitliyor. Pençeyi tamamen atamıyorsunuz yani. Basıyorum basıyorum atmıyor.
Düşman kayıp.
Umarım Lord'da da ileride böyle bir sorun yaşamayız. Yaşayabiliriz. Akai'yi bizimkilerin tutması lazım.
Gevezelik için vaktim yok.
Şunları hızlı hızlı alayım. Biraz orman yavaş geçiyor. Aslında şu hero'nun düz vuruşu bir tık güçlendirilirse iyi olur. Düz vuruşu bak. Sadece düz vuruşu. Başka bir şey istemez. Zaten hala banlanıyor.
Hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edin.
Bir tane Fanny yakalayacağız diye 6-7 el atıyoruz. Alttaki olaya yetişeceğim. Geliyorum. Yetişemesem de kule altına uçarız.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Dur. Cecilion o kadar geri oynuyor ki midde. Çocuğu çok az görüyorum. Bizim Fırat atlayınca şöyle alabiliriz onu. Alacağım alacağım, boşa gitmez. Şöyle. Güzel. Cecilion geliyor bak, yine çok geriden geldi ama. Akai de geliyor. Oraya ekstra bir şey yapamayız artık. Şuradan çıkalım.
Serinia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Foto. Dur. Geleceğim, ayarlarız. Şuraya ben bir geçişim.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Ya da dur. Oraya Benedetta gidiyor. Alta geleyim tekrar.
Ben buna hazırım.
Takımın bir kule yıktı.
Sizlere yardım edelim. Kestik bunu, kestik. Güzel. Tamam, çekeceksek. Dur, burada üst üste olduk. <laughs> Şöyle de base'e gitmiş olayım bir yandan.
Düşman kayıp.
Artık Cecilion'u düşürmek istiyorum. Düşürebilirsem redden sonra
Teşekkürler.
çocuğu bir türlü bulamıyoruz ama artık üstüne uçacağım yani. Nerede bulursam.
Sadece az gelişmiş antrenman botları.
Geri çekil.
Cecilion yine kayıp bak. Şimdi Cecilion'a dikkat edin, küçük haritada yok çocuk. Muhtemelen alta doğru genge gidiyor da. Saklana saklana. Ama yani genge gitmese bile bak şimdi çıktı bitti. TF'ye gitmemiş.
Desteğe ihtiyacım var.
Kule altına uçarım diye bayağı geri duruyor.
Serinia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Dur bakayım.
İhtiyacım var.
Onu buluruz da şöyle bir lesi keselim.
Dikkat edin, düşman kayıp.
Öldü. Öldü öldü. Hiç uğraşmaya gerek yok onunla. Akai ulti yokmuş.
Lord'a saldır.
Kardeşim Lord'a saldıra durun, geliyorum. Kaplumbağa yani.
Savaş büyüsü en güçlü en ağır sorumlulukları üstlenir.
Pençem var zaten, alırım hemen. Şunu kesebilir miyiz acaba? Acaba gidiyor bak, gidiyor.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Hemen bastı bak, gördün mü şeyine, misillemesine. <laughs> Şöyle keseyim. Lakay. Üst alt üst alt alt üst mid.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Ama middeki şu Cecilion'u ben çözemedim. Vallahi ben kule altına var ya, onu görmeden uçacağım kardeşim. Çok geride bak. Dur. Buraya boşuna geldik ha. Harbi boşuna geldik.
Elbet bir gün Terrania'dan çıkmak özgür olacağız.
Geri geleceğim. Red'den sonra. Abi buff'ları alıyorum çünkü tek buff'lardan kasıyorum. Ormana tıkılı kalmıyorum. Video sıkıcı olmasın diye.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Tek buff'lardan kasıyorum. Onları da almak iyi oluyor. Umutsuzluğu çıkacağım çünkü teklemem lazım önüme geleni. Buff'ım hazır. Çıkıyorken uçsam mı diyecektim de.
Biz aspirantlar insanlığın sonuyuz.
Minyon var ya önümde. Minyon grubu yüzünden uçamadık. Minyon grubunun üstünden geçersem enerjim tamamen biter. Şuna dikkat edin. Pençe attırmıyor vallahi sıkıştırınca.
Her şey bittikten sonra çocuklarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Zaten pençeme bile var yani. Üstü iyi yarmışız. Altı da yarmışız. Uçuyorum abi. Hazır mısınız? Dur ama bir dakika.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Dur. Dur dur. Şunun ultisinden bir şey yapayım. Çıkayım. Geliyorum. Neredesin lan kurt? Oo, bu ne? Lan beni ne çekti? Aa, Valentina Kaja oldu. Hı. Lan ben de diyorum beni ne tutuyor ya? Valentina. Vallahi Valentina'yı unuttuk. Kardeşim. Bodoslama daldık ama niye daldığımızı anlatalım bari. Valentina'yı unuttuk değil aslında. Bizim Kaja'yı unuttuk. Valentina'nın Kaja olabileceği ihtimalini hiç düşünmedim öyle detaylı.
Birincilik için yarışmak.
Çok sallamasyon yaptım. Lan Leis defol görüş aldı o artık. Şöyle denedik ama yine çık. Allah ne biçim vurmaya başladılar. Abi bence karşıda var ya, hani tamam iyiler miyiler hoşlar da sanki en iyisi Cecilion gibi.
Servik öğrencileri her daim kuralları bilir.
Çünkü çocuğu bir türlü kesecek bir yer bulamıyorum yani. Çocuğu bulamıyorum daha doğrusu. <laughs>
Keşke tüm bunlar sadece bir rüya olsaydı.
Çocuk piyasada yok. Blue yok. Savaşlara bir tık geç geleceğim.
Uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru.
Xborg'a da gidebilirim artık. Xborg'a hiç gitmiyorum. O da kendini güvende hissedip açılmış. Xborg'a bir gidelim. ADC'yi çok geri düşüreyim dedim. Hani Lesley bu aralar çok fazla vuruyor biliyorsunuz.
Gevezelik için vaktim yok.
Abi bir dakika.
Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Oraya geleceğim de şunun adamını yakalamak istiyorum artık. Vazgeçtim Xborg'dan falan. Ama Valentin oha be. Valentina olduğu için yine içeriye dalamadım da harbi oha yani. Ben o kadar düşürdük lan bu Lesley'i.
Terrania'dan çıkmak da özgür olacağız.
Nasıl bu kadar vuruyor hale?
Şunu keselim bari ya şöyle rahat bir şekilde. Şöyle de deneyeceğim. Bir daha dalamam. Hayır hayır hayır. Vallahi dalamam. Dalamam. Valentina'nın ne yapacağı belli olmuyor.
Kuleniz yıkıldı.
X-Borg. X-Borg da ölmez ki. O yüzden gitmek istemiyorum buna bak. Bak şimdi bak bak. Savunmaya bir bak çocuktaki. Şunu bir keseyim.
Antrenmana ne dersin?
Kule vurduğu için vallahi o kadar canı gitti. Öyle artık. Aa, ona niye atladı? Neyse tamam.
Antrenman yapmaktan
Abi kule harici bu çocuğa geleceğim, dalacağım ve size göstereceğim yani. Gerçekten canı hiç gitmeyecek. Hele bu dakikada X-Borg.
Hazır mısın?
Bu maç var ya uzayacak gibi duruyor ya. Bu maç çünkü herkes birbirinden uzak duruyor. TF vakitleri geldi ama TF çıkartmıyor kimse kimseye. Birbirine kimse dokanmıyor.
Uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru.
Herhalde hepsi yıldız kaybetmek istemiyor. Ama bir tarafın alması gerekiyor. Maç 3 saat sürdüğünü düşünsenize maçın kimse kimseye dokanmadı. Herkes kule altında kalıyor. Direkt kapatırım videoyu vallahi. Abi zaten fight kimse yapmıyor ki birbiriyle. Baksana onlar yapmıyor, biz yapmıyoruz. Şu dalış falan öylesine yani. Dur. Abi o Lord'u verirsek rakip bayağı bir bizi öne geçmiş olur yani. Sport da gidiyor oradan. Vallahi bizim can gitti kardeşim. Mecburen hediyemizi ettik derken etmedik mi? Ettik. Yapacak bir şey yok. Bak gel. Bak şimdi ben vuruyorum kule hariciyle. Bak bak bak. Görüyor musun? Çocuğa ne yapsam keserim yani. Bak sıfır hatayla hepsini denk getiriyorum ama anca enerjisini yeni harcattırdık. Şöyle de deneyeyim şöyle. Yuh yani. Çocuğu var ya 5 dakikada anca kestim herhalde. Lan ne adamsın ya.
Kuleniz yıkıldı.
Şunlardan alayım da. Lord'u karşılarken Lord kalmadı gerçi de. Rakibi karşılarken lazım oluyor Red Buff'ta. Ama bu Red Buff'tan sonrakini Clint'e salabilirim artık. Çünkü hasar onda. Ya şunu aman kaptırmayalım. Clint'e salalım. Clint çünkü kastı artık. Hasarı o iyi vurur. Beni gördünüz yani. Çok fazla vuramıyorum şu an. Şöyle saldım şunlara. Güzel. Şuna da. Biriniz destek. Kaçtı gitti. Gitti abi, onu kesemeyiz artık. Yapacak bir şey yok. Hatta üstüne üstelik bizim Kaja gitti.
En güçlü aspirant en ağır
Abi minyona da vurmaz oldu. Ondan diyorum. Düz vuruşu bu Hero'nun güçlendirilmeli bence. Vallahi minyona da vurmaz oldu Hero.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Şuradan ben bir kendimi hemen tekrar yenileyim. Oyun kilitlendi. Kilitlendi derken yani rakip yok piyasada. Bizimkiler de zaten saldırmak istemez. Satmış oluruz çünkü saldırırsa. Ne olacak bu oyunun akıbeti?
Havada süzülme hissi. Ne harika ama.
Ona var ya pençeme de atmak çok istemiyorum ama mecburen atacağız derken aldılar zaten. Yuh. Hasbinallah. Abi bu kitle kontroller çok uyuz ya. Şuradan şurayı kesip atacağım base. Oyun çok felaket kitlendi. Vallahi çok felaket kitlendi. Bu oyunun uzamaması gerekiyordu.
Sel yükü öğrencileri her daim kural.
Kalmadı ki nasıl kalsın? Rakip. Ben gelmeden aldılar ya. Ben oradaydım zaten de hani içeriye gelmeden aldılar.
Asıl zevk başlamak üzere. Hazır mısın?
Hala yoklar. Xborg var. Xborg'a geri deneyeceğiz. Bir şekilde sağ sol sağ sol sağ sol. 5 dakikaya başladık. Hadi bakalım. Ölümsüzlüğü de var. Şöyle hiç kesemeyiz. Şöyle. <laughs> Gerisi valla sen kesebilirsen kes. Ben bir şey yapamam. Tamam anca ultisini aldık. Ölümsüzlüğünü bile alamadık. Al. Aa, teşekkürlere bastık atayaz diye.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Şöyle atalım. Şimdi Lord var. Lord olduğu için içeriye pataküte dalamayacağım. Cecilion o kadar dikkatli oynadı ki midi bak dakika 14'te halen açamadık. Hala Cecilion orada takım kardeşleriyle beraber. Şuradan şuraları itelim. Lord var. Lord'a saldırabiliriz ama Kaja dönüşüyor Valentina.
Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Pençe attırmaz asla. Ondan sonra Akai sıkıştırır, pençe attırmaz. Onlara dikkat etmek lazım.
Elbet bir gün Serenia'dan çıkmakta özgür olacağız.
Şuradan birisini şöyle gel lan buraya. Bak çocuğu yine kesemedik. <laughs> Çocuk. Lan çocuk var ya. Geleceğim, siz saldırın.
Tetikte
İki ölüleri var zaten. İki ölüler gayet uygun.
zerresi tehlikeden ibaret.
Geldim. İyi öldü. Abi şurayı tutarsanız siz zaten o kadar ilerlemez o. Oradan sonra geri döner.
Sadece kötü bir rüya olsaydı.
Çocuk tanklığına güveniyor çünkü rakip gerçekten ölmez oldu çıktığı tank itemleriyle birlikte. Ben de hasar vuramıyorum artık bu dakikadan sonra ama şu Lord'la bir şeyler yapabilirsek yapacağız inşallah bakalım.
Aspirantlar insanların sonu değil.
Ulti kullanıma hazır.
Bu maçın bir 25-30 dakikası var gibi duruyor.
Sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Eğer şimdi bitiremezsek.
Gel burayı itelim. Ki zor gibi bitirmekte. Bu kadar geri oynayan bir takıma yani bu Lord'la almak imkansız gibi bir şey bak.
Havada süzülmek. Ne harika.
Hasbinallah yine yapıştılar. Biraz rahatsız edeceğim şöyle. Bizimki de kaçsın diye. Aa güzel lan güzel. Keseriz burayı. Dal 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 dal. Allah çok hasar yedim. Sonuna kadar kullandım her şeyimi. Tüm hasarımı, enerjimi, canımı verdim yani. Ben çıkıyorum. Bu sefer yaptın. Oyun yapacağım diyordu ya. Bu sefer duvara sıkıştırdığım için orayı temizlemiş olduk. Dur. Şuradan ben bufflarını alayım.
En güçlü askerler en ağır sorumlulukları.
Bu bufflarıyla saldırırız.
Evren buna hazır. Gevezelik için vaktim yok.
Her lordla 1-2 kule açabiliyoruz sadece. Muhtemelen bir lorda daha kaldı. Şimdi o lordla da ana kule. Yok. Çocuk ölmedi maalesef. Gerçi o ölse de oyunu bitiremezdik de.
Uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru.
Yenilsek de şu yan yazmaya var ya. Bir alışamadım ya yan yazmaya. Dik iyi de. Yan yazmak çok iğrenç. Ekran yan oluyor ya oyunda.
Benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Savaş büyüsü beklemedi. Savaş büyüsü hazır.
Bunların satmasını bekleyeceğiz ya mecburen vallahi bak. Yoksa yani sıkılıp birisi satacak artık.
Sert gölgeleri her daim kuralları bilir.
Hangi takım satarsa. Bu şekilde bitmez maç çünkü. Gel lan buraya bak.
İşim bitti.
Kaçma lan. Kaçma. Hayır. Nereye gitti o? Gitti bak gördün mü? Vallahi helal olsun. Harbiden yaşamayı da hak etti yani çocuk. Takım arkadaşları falan zaten güzel koruyor. Geliyor da şişko yetişemez ki.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
O şişko yetişemez bize. Ben gideyim şöyle alt taraftan split yapayım bari. Yani ayrık itme. En azından rakip beraber dolanmasın. Bazıları kule tutmaya gitsin. Öbür minyon grubu da yok gerçi de.
Lord'a saldır.
Bir grup daha iteyim. Lord'a hazırlık olsun en azından. Hadi neredesin minyon? Yok ki minyon 2 saat orada te. Sakın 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 ölmeyin.
Geri çekil.
Vallahi oraya saldıramam. Şu an saldıramam kardeşim. Şimdi şöyle yapıp anca çıkarım. O da senin intikamın için. Yoksa bak ben de gidiyordum.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Saldıramam yani.
Düşman kendini aştı. Düşman
Rakibin ortasında sağ sol sağ sol sağ sol yapmaya pik hiç uygun değil.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Fanny'yi çok son pik almadım. Birazcık katı pikler aldılar o yüzden.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir
Lesley çok vuruyor kardeşim gerçekten. Ben var ya şimdi gerçek hasar vurduğu için bayağı zırh falan da çıkıyorsun. Gerçek hasar vurduğu için yine çok vuruyor. Ben kendime yani Fanny'e 8300 falan vurduğunu gördüm yani şahsen.
Kuralları bilir.
O yüzden ara sıra gerçekten banlatmak daha uygun. Yani les ban ne diyen oluyor bazen de yok kardeşim gerçekten banlanmalı bence. Banlayın gitsin. Abi 8300 hasar yiyorsan ne yapacaksın ki çocuğa? Bak görüşü aldı. Oo lan. Bak şu an 1000 kere halata basıyorum <laughs> gördün mü? Öldük ama. E güzel, yapacak bir şey yok o durumda artık. Bizimkiler ne yapıyor oralarda? Lord'u umarım vermeyiz. Vermezsek doğunca alırız şöyle.
Sağlığın inancını
Benim doğumumla beraber de Lord'u anca saldırdı karşı takım. Aslında geç kaldı. Geç kaldı. De Lord'u salmıyor hala. Görüş veriyorum hani salsınlar diye. Salmıyorlar çünkü stunlarına güveniyorlar. Akai duvara sıkıştırması ve Valentina'nın kaça dönüşmesine güveniyorlar. Hala salmıyorlar. Oo Leslie bak kaç vurdu. Abi saçmalık, vallahi saçmalık.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Sonra Fanny'e nerf gelsin. Bunu var ya zor ya. Ben size söyleyeyim gerçekten zor bu arada. Çünkü çok büyük hasar yiyorum. Gitti gördün mü? Bir hasar bir tane vuruşuna bakar. Ölürüm yani.
Harika ama.
Lord'a yapacak bir şeyim yok maalesef. Maalesef verdik. O hasar falan normal değil gerçekten. Yine buff şey yiyecek. Güçsüzlendirilecek de. Ya ne gerek var ki yani bir kere böyle hali bir aylığına getirilmesine. Hiç gerek yok. Çok saçma yani. Güçlendiriyorlar, abartıyorlar. Bu şekilde zulüm oluyor. Bir ay sonra da düşürüyorlar geri. Ya ne gerek ne gerek. Biliyorsun zaten biliyorsun. Hiç mi denemiyor zannediyorsunuz? Güçlendirilince. 50 tane bota deniyorlar ne vuruyoruz diye.
Uçsuz bucaksız bir
Niye böyle yapıyorlar bence size söyleyeyim. Şu anki banlanılan hero'ların artık banlanmaması için. Ban sistemini değiştiriyorlar işte sürekli. Öl artık sen de.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Ya bunun maç ne oldu böyle? Vallahi boğazım yoruldu konuş konuş. Dur. Şu çocuğu artık keselim. Hadi abim hadi. Seni de var ya o kadar saldık ki. Görüş vermiyorsun diye üstüne çok düşmedik. Tuttuk bu Lord'u da. Şu midden de birisini düşürseydik bayağı ilerletirdik de kaçtılar ya.
Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Gel. Salma onu, salma salma. Ultimi saklıyorum. Şöyle yolluyoruz. Güzel. <laughs> Güzel, 3 ölü oldu. Bizimkilerin şu an koridor ilerletmesi lazım kesinlikle ben Bloom'u alırken. Ben de üst tarafı ilerletirim şey yapınca.
Az gelişmiş antrenman botları.
Bloom'u alınca. Sattılar sayılır evet. Aslında satmadılar. Lord'un arkasından öldüler.
Ulti hazır değil.
Elbet bir gün Serenia'dan çıkmakla özgür olacağız.
Geliyorum. Orayı var ya. Yine doğuyorlar ya.
Yıktı. Geri çekil.
Çok kısa sürdü doğum süreleri. Şunu da alayım da orayı da tıkladık.
Dayanırsan kazanacağız. Önce koridoru.
Geliyorlar muhtemelen buraya <laughs> bunu vermemek için. Bak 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 bak, gördün mü? Tam da iki tane bela geldi yani. Valentina ve Akai. Biri tutuyor çekecek, birisi sıkıştıracak, beni kesecekler.
Tetikte kalın. Serenia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Geri çekil.
Şey yine piyasada yok derken geldi Cecilion.
Geri çekil.
Şu hasara bak, yine yedik hasar. Gördün mü Lesley'den?
İnsanlığın son umuduyuz.
Tutamazsın o hero'yu falan, suikastçıyla yani alamazsın.
Üst kuleniz saldırı altında.
Full kasmış bir Lesley, bir de duvar rüzgarı çıksa düşün artık.
Buna hazırım.
İt buraları, it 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 it. Tüm koridorları ittik. Şu an Lord var. Lord vallahi uygun değil, billahi uygun değil. Siz istiyorsunuz da.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Çünkü rakibin buff'ını bile alacağımızda direkt Valentina Kaja'ya dönüşmek üzere ve Akai beraber geliyorlar. Bak Kenji'yi attırmazlar. Geri çık. Abi Lord'u vallahi boşuna istiyorsunuz bak.
Sadece kötü bir rüya olsaydı.
Neyse tamam, çok istiyorsunuz madem. Blue'dan sonra deneyelim de. Blue'yu da bekleyemeyeceğiz. Çok iyi korumanız lazım beni.
Her şey bittikten
Valentina'dan ve Akai'dan.
edebiliyorum.
Tamam, bu erken attı ultisini. Akai sıkıntısı gitti. Valentina sıkıntısı kaldı. Şunun ultisini maalesef Lord zıplattığı için yedik. Abi tehlikeli dedim ama size ya. Geri alacağım. Kaja oldu. Gördün mü? Kaja olduğu için pençeyi atmadı. Benim dediğim tam başıma geldi. Bunu biliyordum yani. Öyle olacak. Maalesef kardeşim.
Buraya kadar.
Neyse ki hepsi gitti. Tamam, maç bitti ya.
Uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru.
Tam olarak böyle oldu. Yazalım da. Alırız alırız, korkma. Şöyle bir can dolduralım. Ondan sonra kuleye odaklanalım. Kardeşlerim, kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Vallahi güzel. Güzel maçtı da bir 10 dakika falan oyun kilitlendi yani boş boş. 10 dakikası boştu oyun <laughs> yani gerçekten. Bence 14-15 dakikalık maçta birbirimize çullansaydık. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.